Temsili olarak burada x kare artı üç x eksi ikinin grafiğini bu şekilde çizelim. Burası da y eşittir. Yalnız başına bırakırsak x eksi dört olsun. En yakın noktasının ordinatını sorduğu zaman bir defa buna paralel olmak zorunda. Sanki burada bir teğet var gibi düşünelim. Bu teğetin değme noktası olmak zorundadır. En yakın nokta burası olur. Eğim bir olduğu için bunun da eğimi bir olacak. Aynı tipten doğrular. Yani burada y eşittir x artı a şeklinde bir doğru olması gerekiyor teğet olan. Değme noktasını bulmak için bunları birbirine eşitliyoruz. X kare artı üç x eksi iki eşittir x artı a oldu. Sol tarafa atarsak x kare artı iki x eksi iki eksi a eşittir sıfır oldu. Bu ifadenin bir tane kökünün bir tane ortak noktasının olması için bunun tam kare olması gerekiyor. X kare artı iki x olursa buranın artı bir olması gerekiyor ki tam kare olsun. Dolayısıyla bu ifadenin artı bir olması durumunda bu x artı birin parantez karesi eşittir sıfır olacak. Burada önemli değil ancak a değerinde buradan eksi üç buluruz. Eğer bunu sıfıra eşitlersek x değeri eksi bir olduğu için şu ortak noktanın apsisi olmuş olur. Ordinatı istediği için doğrumuza yani y eşittir x eksi üçte veya buradakine x eşittir eksi bir yazarak değeri bulabiliriz. Eksi bir yazalım. Eksi üç daha burada olduğu için eksi dört olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.